Mustafa Antepoğlu İlkokulu 4. sınıf öğrencisi Selahattin Mert Yaşar ve kardeşi 2. sınıf öğrencisi Ömür Yaşar yaklaşık 1 kilometre uzaklıktaki evlerinden karne almak için atların üstünde okula geldi. Kardeşler vatandaşların şaşkın bakışları arasında atlarından inip sınıflarına girdi. Bazı veliler çocuklarıyla birlikte Umay ve Aydeniz isimli atlara ilgi göstererek başlarını okşayıp sevdi ve hatıra fotoğrafı çektirdi.
Şimdi.
Hak etti yani.
Hak etti, hak etti. Tamam. Niye?
Oradan geçerken Allah merdivenden iniyorum ya, çok zor.
Çok mu zor oğlum?
Gel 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 gel. Çevir şimdi çevir. Çevir sen.
Okuldan çıkan kardeşler zayıf bulunmayan karnelerini Safranbolu Atlı Spor Kulübü Başkanı olan Sıddık Yaşar'a gösterdi. Çocuklarının 2,5-3 yaşlarından itibaren atları sevdiklerini belirten Yaşar şöyle dedi.
Karneler başarılı çok şükür. İnşallah geleceğe faydalı işler görecekler yani. 2,5-3 yaşından beri seviyorlar zaten atları. Uzun süredir de biniyorlar. Hiç yoktan ata binmeleri telefondan, tabletten uzak durmalarında çok büyük fayda sağlıyor. Etkin oluyorlar. Daha fiziki olarak güçleniyorlar. Özgüvenleri artıyor. Kaygıları azalıyor. Bu sebepten dolayı atla ilişkileri yoğun seviyede. Hem kendileri de çok seviyorlar yani. Bir değişiklik yapmak istediler. Baba atlarımızla gidelim okula. Sen araba sürüyorsun, biz at sürüyoruz diye. Arabayı kendileri süremedikleri için atlarla geldiler. Tabii şaşkın bir şekilde bakıyorlar, ilgi duyuyorlar. Herkes birbirine gösteriyor, aa, at falan diye. Şaşırtıcı oluyor. İnsanların ilgi odağı oluyorlar yani.
Selahattin Mert Yaşar da 2 yaşından itibaren ata biniyoruz. Ata binince kendimi güvende gibi hissediyorum şeklinde konuştu.
2 yaşından beri biniyoruz ata. Böyle nasıl anlatayım? At sevgimiz bayağı çok. Yani ata binince böyle kendimi güvende gibi hissediyorum. Az bir şey.
Ya bir şey olmaz. Buyurun.